Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün kanalımızın yeni videosu olarak Marvel Şampiyonası'nın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün Marvel Şampiyonası'nın ikinci bölümüyle, yani ikinci oynayışıyla. Evet arkadaşlar, ben biraz oynadım, biraz para kastım. Oyunun hediye verdiği de oldu tabi. Çok bir şey yapmadım aslında. Çok bir şey yapmadım oğlum. Ama Thor'u bir de Kaptan Bright'ına Örümcek Adam Hulk'ı falan aldım. O oyun bir de zaten 5 günlükte. Arkadaşlar benim şöyle planım var. Hulk ve Dalkar, ya ne şu ya. Pardon. Dark Hulk ve Strange'ı yapıp Örümcek Adam'la Thor'u yani 3 yıldızlara atmak. Ya da Göt ama yok. Pardon. Oyun Iron Man verecek 5-4 gün sonra falan, pazar günü işte. Onda aslında yapabilirim aslında. Onu bekleyeyim, evet. Çok şu an bir şey yapmayacağım. Neyse. Evet arkadaşlar, ben biraz da şu giriş falan tamamladım. Thanos'a devam edelim arkadaşlar. Bugün dedim aslında Ultron çağını yapacağız da. Gerek yok. Evet arkadaşlar, şimdi Thanos'un 5. manipülatör bölümünü oynayacağız. Takımım bu arada çok güçlü arkadaşlar. 8600. Ha bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün şu iki bölümü oynayıp sonra kristal açmayı düşünüyorum. Hadi başlayalım. Strange var mıydı? Ben görmedim de. Strange varsa sıkıntı. Ya atla şunu. Var. Ulan full 5 yıldızlı şu an. Daha güçlü. Daha güçlü olabilirdik Thor ve Örümcek Adam alsak. Neyse. Sağ, kuzey, batı, güney, doğu. Kuzeyden mi gidelim? 66, 57, 54, 74. Şu 54'ten savaş makinesiyle hayatımıza başlayalım. Çok ses geliyor lan. Çok ses geliyor arkadaşlar. O yüzden ses kısacağım. Bana geliyor herhalde. Size geliyor mu bilmiyorum. Onun için de kısacağım. Oğlum bayağı da uçtu. 2600 970 çok lan. Bayağı neredeyse iki katı. 3 katı neredeyse. Neredeyse 3 katı. Bu da çok ya. Kız. Evet arkadaşlar. Allah ben ne yapıyorum, bir dakika. Kendime Türkiye. Heh, Şems. Muhammed. Hadi hadi. Öldü. Saat arkadaşlar gördüğünüz gibi 5.44'te çekiyorum. Şarjım da çok 42. Arkadaşlar çok yoruldum bugün ya. Bir kere yaptım arkadaşlar. Aslında bugün Delta Force açacaktım da. Ses kaydını almamış. Bir daha da Delta Force çekemedim.
Rhino vs Hulk yapalım. Ölümsüz. Arkadaşlar bu ölümsüz Hulk'un şey işte. Özelliği. Geçen videoda mı almıştım ben, hatırlamıyorum. Ölümsüz abi %1 canı kaldığı zaman ölümsüz Hulk'ın ya şöyle aynı böyle ışık çıkıyor. Şöyle ışık çıkıyor. Tamam mı? Ses azıcık açalım şu. Hı. Al lan. Çok güzel tokat atmıyorum ya. Kim bu oğlum bu Rhino? Rhino kim olduğunu bilmiyorum. Ne oluyor lan? Aha. Hadi. Çok çok böldüm arkadaşlar. Pardon ama. Yani kulağımın içine ediyor ya. Normal seslerden kısarsanız o zaman işte bu video sesi küçük. Oğlum bak yine mi taş atacak ya? Ha, öldü sonunda. Benim Thor çok severim ama Thor ya 3 yıldızlık var. Aha. Gümüşhane Spor'un en önemli futbolcularından Gümüş Sörfçü. Arkadaşlar bir tane şey var. Guardian diye bir dahaki işte Thanos'tan sonra o geliyor. Oğlum onda Thanos'un eldiveni var. Taşları yok. İçinde şey var. Sonsuzluk taşı var sadece. Ve bu Sörfçü'nün şeyi var. Kılıç olarak kullanıyor. Kılıç abi sörf tatlısı var. Ne var? Kaptan Amerika'nın kalkanı var o. Avengers son filminde kullandığı kırık kalkan var ya, Thanos kırmıştı. O var. Çok garip yani. Ha, ölmedi. Bu kadar. Yani başka bir şey yok. Bayağı yani büyük. Bende vardı çünkü Guardian da ondan. Bu arada arkadaşlar Avengers'ın yeni çıkacak Secret Wars ve şey filmini Doomsday çok seyretmek istiyorum. Doomsday'i biliyorsunuz Iron Man şey olarak oynuyor Iron Man. Ne olaraktı? Şunu kullanalım. Arkadan ses geliyor, özür dilerim. Iron Man şey olarak kullanılıyor. Doom, Doktor Doom diye kullanılması lazım aynen. Ya hak. Ben bu karakteri de çok seviyorum, Kaptan Britannia. Ne bileyim Sparta gibi arkadaşlar, baksanıza. Kılıcı var, kalkanı var. Öleceğiz.
Allah. Yuh. Adam üstüme gezegen fırlattı. Bu sefer aynısı olmaz. Allah. Ölmedi it ya. Öldü. Aha. Aha da ayıptır ya. Bretina. Kaptan. Kaptan Bretina. Amerika. Kaptan Amerika'da çok severim. Kim lan Guillotine? Guillotine'in kardeşi mi? Guillotine'ın. Bende vardı ya dört yıldız kılıçlı ablamız. Herhalde Dark Hawk. Evet. Woo, Hood. Ne kadar da seksi. Dark Hawk vs Who. <laughs> Gerçekten mal biraz. Ya o elektrik bana sökmez bir kere, tamam mı? Anladın mı? Haydi bakayım. <gasps> Zor zor zor. Şıkkıdı şıkkıdı şıkkıdı. Zor zor zor. Şıkkıdı şıkkıdı şıkkı. Ha arkadaşlar, söylemeyi unuttum. Videolarımı beğeniyorsunuz. Bir like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Yorum atanlara, bütün yorumlarına kalp atıyorum bu arada arkadaşlar. Kimse yorum atmadığı için şu anda böyle bir şey yapmadım. Heimdall. Hulk Buster. Hulk Buster. Evet, aha vazgeçti. Hulk Buster vs Hulk. Ölümsüz. Iron Man diyordu ya. Ülke dal, ülke dal, ülke dal. Özür dilerim. Özür dilerim. Sen de var ya. Ne anlatıyorsun Allah'ını seversen ya. Stark. <laughs> Iskaladım. Bak kaçıyor ki. Bak. Bu sefer kaçamadı işte. Lan! Oğlum, gel lan buraya. Go! Gel buraya. Ya oğlum bak. Ulan it oldu it. Ha, şimdi nane yemedim mi? Ulan it oğlu it.
Çelimsiz. %2 canı kaldı ya. Ne olacak abi buna? Bir tane kodum. İt. Canlı yayınlama. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Short satmayacağım herhalde bayağı bir ya. Telif yedim çünkü. Bir daha yemek istemiyorum. Oğlum 10 dakika oldu resmen ya. Hadi ya. Geç abla geç. Sen ciddi misin ya? Juggernaut. Kaptan Bright'ı yine ablamız yener bence. Kaptan Bright'ina. Juggernaut. Aha. Ya ne? Gördünüz mü az önce olanları? Lan vuramıyorum ben. Cidden. Lan bir şey yapıyor bu. Vuramıyorum. Kalkan olmasına rağmen bak. Al lan bunu. Al lan. Ben sana gösteririm şimdi. Bak. Tabi öldük. Ha taş atsaydı ölürdük işte. Hulk gibi. La ben. Ya öldüm işte ya. Allah Allah. Sabrımı zorluyorlar benim ya. Arkadaşlar bu arada 1000 görüntülenmede şimdi de söyleyeyim bir şey yapacağız. Ben alırım lan. Hulk'ın kaç canı kalmıştı bilmiyorum ama alırım bu canıyla ben Juggernaut'ı. Juggernaut. Sen bizim ablayı öldürmüşsün. Ben sana göstereceğim şimdi. Lan. Kendi boyutun gelince susuyorsun. He? Kendi boyutu gelince hiçbir şey yapamaz tabi. Ulan. Bir de küçüklere karışma, tamam mı? Tamam abi. Cidden yendik lan. Ben beklemiyordum bu arada. 60 canı vardı lan neredeyse.
Sevincimiz. Madikür pedikür mü yapıyoruz kardeşim? Oha. Yeter ya yeter. Lan yeter. Mariler. Şunu da bitireyim. Sonra Thanos'a bir adım atalım ya. Otoma diyor. Almayacağım. Otomat yapmam lazım. Dor. Derdine derman Spiderman. Kaç şimdi? 1654. Hiçbirinden yüksek değil. Üzgünüm örümcek adam. Sadece Strange'miş kötü olan. Strange çok yani filmde güzel oynuyor. Ya ne anlatıyorsun ya? Bir tane seçeneğimiz var. Görüntüle bakayım. Yuh. A'ya bakalım. 1149, 1175, 1197, 1200. A. Sarmaz. Sarar A, bununla gidelim. B'ye gidelim. Derdine derman Spiderman. Derdine... Oğlum bunlar 3 yıldızsa. Bu da güçlü mu? Güçlü aslında. Ronin'e karşı Kaptan Brightina. Bayağı uzun video olacak lan. Bayağı şu an bayağı geçti mesela. Ne kadar bayağı dedim ya. Abi zaten benden güçlüsün. Bir de üstüne sen saldırıyorsun ya. Baksana hemen 62 indi canın. Kaç defa vurdum Allah. Oo, kanıma veriyor. Allah kahretsin. Oh, öldürdü. Ama hadi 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 hızlı hızlı hızlı. Acelem var benim. Arkadaşlar bu arada denize gidiyor musunuz? Ben denizi çok severim. Bence herkes sever yani. Ama kendi kararınız tabii arkadaşlar. Bir de video sevsiniz bir like atmayı, bir de abone olmayı, bir de yorum atmayı, yorum atanlara da kalp atıyorum arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar buraya 10 saniye atlayabilirsiniz. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez. Ulan. Kerata Tiger. Sen büyüyeceksin de. Lan ne yaptın? Ulan şerefsiz. Biz anlamayık tabi, sen arkadan arkadan vurayım lan. Bayağı vurdum ben. Arkadan arkadan vurayım böyle.
Niye Thanos'u bitirme kararı aldım? O Bay Fantastic turnuvası vardı. Thanos'u bitirince açılıyormuş. Ben de yapmak istedim. Ama bunda Strange iyi giderdi. Ama Thor olsun hadi. Thor bu arada benim en sevdiğim Marvel karakteri ama bu oyunda Thor'un fırtına kısıyla ya da Stormbreaker'la işte. Ondan şeyi yok abi ya. Sadece Ragnarok'la abi var. Thor'u sevmiyor musunuz oğlum? Thor var çok iyi ya. İnsan bir gök gürültü tabi arkadaşlar yani öyle bir şey yok da. Biliyorsun ben Thor'u çok severim. Iron Man'de. Oğlum o kadar vurdun sen bana. Ya sen bir çarpı bakayım. Sen bir çarpı bakayım. Al bakayım. Sen bir daha çarpıl. Elektrikten mi kaçtı o? Ya bir daha çarpıl. Ya hak. Üçü bastığı zaman ölüyoruz bu arada. Direkt ölüyoruz. Her şöyle 2000 gücünde falan olsa ölürüz. İşte yanımızda bir 80 yok 60 olsa herhalde ölürüz. Derdine derman Spiderman geldi. Ya ne anlatıyorsun ya? Ula o bak ben bunu da istiyorum burada. 28. günde veriyor. Bunları alıp Thanos'u öyle gitmek istiyorum aslında. Thanos'u Avengers ekibiyle yenmek istiyorum. Biz Avengers ekibiyiz. <laughs> Ben hemen 2000 yılında yeni dön örümcek. Öldün işte ben yani vurmama bile gerek kalmadı. Derdine derman, Spiderman, Tobey Maguire. Tobey alıyordu bu arada. Tobey çok iyi çünkü. Hulkbuster. Buraya yine oyun bitti. Tamam. Az kalmış. İki tane kalmış. Bu kadar da uzun olmadı. Video şarjım bitiyor ya. Yuh. Bunu da Thor'la alacağım. Gök gürültüsü. En son şeyi izledim işte ben. Neydi ya adı? İşte ben. Ya ben aslında en son şey filmini izledim yani sinemada. Şey işte Multiverse ol. Ya Doctor Strange'in en son çıkan filmi yok mu? Şeyle. Filmi var en son çıkan ya. Lan denk getiremedim.
Scarlet Witch'le en son çıkardığı filmde, hani en son onu izlemiştim sinemada. Sonra ondan önce de Thor'u izlemiştim. Neydi ya film? Aşk ve Gök Gürültüsü. Yani Thor ve Aşk ve Gök Gürültüsü. Love and Thunder. Çok güzel bu arada arkadaşlar. Tavsiye ederim. Ne oldu lan? Ha. Kullanalım, 50 tane var. Eskiden böyleydi. Bittiği zaman eşek gibi bekliyorduk bu arada. Eskiden böyleydi işte. Dark Havoc'u hiç kullanmadım. Dark Havoc kullanacağım. Ya sonunda Venom'la ineriz. Sonra gideriz biraz kristal açarım arkadaşlar. Ve sonra videoyu bitiririz. Kapanış olur falan, bitti. Çok yoruluyorum ben artık ya. Camiye git. 8.30'da okul gibi. Sonra o çok uzun sürücü oğlum benim hayatı ya. Ben TikTok kullanıyorum, Instagram kullanıyorum, Twitter kullanıyorum, Telegram kullanıyorum. Ben bütün platformda varım arkadaşlar. Üşenmezsem açıklamaya koyarım. Hadi lan. Bir tane daha vur. Bayağı yendik adamı. Demir adam gibi şu ortadan şey çıkıyor, çok hoşuma gidiyor. Derdine derman, Spiderman. Aa da geldik. Oha, 1800 mü bunun gücü? Yok. Venom'a karşı şeyi yok ama. Ultron Klasik diye bir şey mi var oğlum? Ne bu Ultron Klasik? Ne oluyor oğlum? Ultron bir tane filmi var zaten. Age of Ultron'da. Lan. Ne oluyor birader? Bu da yendik. Çarpıldı. Dili çıkıyor. Abi Venom deli ya. Başarının gildi açılmış. Yeter artık. Kristal açmaya gidiyorum. Of.
Güzel gözüküyor da güzel değiller ama. Evet. Önce parça kasları açalım şunu hemen. Hemen arkadaşlar direkt 420 param var. Hiç bakmaya güzel bir şey çıkacağına inanmıyorum. Ne çıktı? Demir yumruk neydi o? Ya hadi daha ya. Arkadaşlar şunu açarım herhalde de. Ne var bunda? Thor ya da Thor istiyorum ya da şu Kaptan Amerika, onlar yoksa açmış. Yok. Aa, bunu açalım daha iyi. Yani bu çok para bu. 300. Buna iki tane aç. Bunda bütün dört yıldızlar var işte. 3 5. Bu sadece 3 5 yine de. İşte o şu, önce şunları açalım oğlum. Çok olacak ama ya. Ben bunları sonra açarım. Arkada açarım. Hemen sizi bekletmeyen arkadaşlar. 200 alıyoruz. Bir tane daha alacağım. Tamam, şimdi bunu açıyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın dediği olsun lütfen. Abi 4, o 3 yıldız çıkmasın. 3 yıldız çıkarsa ağlarım ya. Hayır, hayır. Ya. Ya 400 çıkıyor da niye dişi halk çıkıyorsun ya? Çık abi Kaptan Amerika. Çık abi. Farklı bir şey çıkmıyor ki. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lütfen bana Kaptan Amerika'ya da Thor ver. Lütfen. Ragnarok. Allah'ım lütfen. What the Yani ya içim illa uğraştıracak ya. Ver açayım şunu da. Ya bu da kötü oğlum bu. Bu direkt gösteriyor. Ben ne çıkıyor bakalım. Thor çıksın ya. Ya oğlum. Sap spot neyse. Spot olsun. Oğlum bu ne ya? Bu güzel aslında, bunu kullanırız. Evet arkadaşlar, beni yine izlediğiniz için teşekkür ederim. Kapanışımızı yapalım arkadaşlar, konuşamadım. Evet arkadaşlar, bir güzel videonun daha sonuna geldik. Kapanışımızı yapıyoruz. Klasik. Evet arkadaşlar, ben Muhammed. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın. Ben Muhammed.